Merhaba arkadaşlar. Ee, hızlı yapı yarışması yaptık şimdi CraftCraft arkadaşımızla. Ee, o Aa, gösterdim evi. Ee, neyse. Ee, ikimiz de bir yani kafe yapmaya çalıştık. Elimizden geldiğince, yani bilmiyorum, kısa bir süreydi gerçekten. Ee, <laughs> işte arkadaş dediğim bu. Şöyle. Evet. Onunla bir e, işte bir kapışma yaptık. Çekmediğim. Ama işte böyle. Şimdi size sonuçları göstereceğim. Böyle sonuçlar e, sizin takdiriniz ne olursa, yani öyle bir göstermek istedim. Karşılaşma çoktan bitti ama e, neyse, ilk önce arkadaşımızınkinden başlayalım. Evet, ev bu. Benimkini göstermeyelim. Şimdi evin girişinde üç tane kapı var. <laughs> Sadece ya bir tanesi ya iki tanesi açılıyor. Ee, burada <laughs> burada bir çaplık olmuş. <laughs> Şu an durduğum yerde bir çaplık var. Evet, ne var anlamıyoruz. Ee, yani burada bir gariplik var. Yani bilmiyorum. Bana garip geldi. Neyse, devam edelim. Ee, neresinden başlayalım? Buradan he, yiyecek içecek falan buradan alınıyormuş falan. Kasiyer yeriymiş. Güzel, hoş. Şöyle açılıyor. Tamam. Şu ay, al sana yumurta. Bu ne? Bu, bu şey olmuş lazım. Ha. Ay kırdık ya. İyi. Aha çıktı lan. Vallahi ilk defa gördüm. Neyse. <laughs> Evin içine ördek yaptık ama. Tabii ki hep böyle. Chatleşmedik. Ee, şu anlık video için chatleşiyoruz. Ee, yani öyle bir göstermek için söyledik. Ha, bu şey mi? Al yumurta. Göster diyelim. Tamam.
<laughs> Kırdık yine. Neyse biz burayı bozmuş olalım. Ee, devam edelim. Ee, <laughs> ödeme noktası. Adam <laughs> unutmamış yani. Ödeme noktası için bile ayrı yer var yani. Bilmiyorum. İyi mi? Evet, bura ne? Bura tuvalet mi? Ha, vay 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 vay. Burayı biraz şey PlayStation yeri gibi yapmış. Vallahi iyi. Ben beğendim. Yani bilmiyorum, burası sade. Alt ne kadar lükse yukarısı o kadar sade. Evet. Ee, burada ışıklandırmalar var. Şöyle saati e, az akşam yapalım. Tamamdır. Akşam güzel. Yani ben beğendim, bilmiyorum. Burası da sanki kafa bandana takılmış gibi bir şey olmuş. Şöyle. Şöyle bakın. Bandana sanki ya. Allah'ım. Güzel olmuş ya. Bilmiyorum, ben beğendim. Üç kapılı kafa kapı haricinde her şey güzel. Ee, şu şeyi anlayamadık ama. Aha, açılıyor. Hmm. Okey. Güzel. Ben beğendim. Tamam, bizimkine geçelim. Benimkine geçelim yani. Şöyle dönüyorum. Dönerek. Evet, hangisi daha güzel bilmiyorum. Artık üç kapılı değil. Okey. Neyse devam edelim. Benimkine geçelim. Ee, ben biraz renkli yaptım yani. E, renkli seven olur, sevmeyen olur. Ben kendim renk renkleri sevdiğim için fazla sade sevmiyorum. Yani seviyorum ama yerince. Neyse devam edelim. Şöyle şurada şöyle bir dönelim. Evet. Benim evde bu. Ya dışı böyle. Ee, çatısı yok. Yani süre yetmedi değil, çatısı yok. Ee, şöyle kenarları mavi lapis lazuli. Ee, iki tane şey var. E, lapis lazuli taşı var yukarıda, bir tane de e, bir blokta. Yani bir etrafından dolandırdığımda ışık taşı. E, Cafe Office diye giriş yapıyorsunuz. Şurada yukarıda var. Evet. E, yerler full renkli. Bunu döşeceğim diye elim çıktı. Neyse, e, burada olabilir. Olabilir. E, burada ışık taşı var bir tane. Işık taşı koydum böyle. Etrafında falan içki satılmıyor tabii ki de. Ee, burası aile yeri. İçki satılır mı?
Ee, şöyle devam edelim. Ee, burada sahne var. Ee, sahnede böyle işte adamlar çıkıyor falan. Sahnenin ne olduğunu anlatmayayım şimdi. Ee, burada benimki oldukça şey renkli ama bir o kadar da basit. Yani düşünce basit ama yapımı zor. Ben öyle düşünüyorum ama hangisi e, daha şeydi, güzeldi bilmem. Ee, sahne böyle. Burada sandalyeye oturulmuyormuş. Olabilir. Olabilir. Yani her gittiğin sandalye, her gördüğün sandalyeye oturma yani. Yani burada adamlar gelip oturmayacaklar herhalde. Şöyle kafe biraz düşünülmesi değişik olabilir. Ee, evet arkadaşlar, şimdi videoyu iki tane ne diyor bakalım. Heh. Evet, e, burada iki tane ev. Şöyle ben mi yamuk yapmışım, arkadaşım mı yamuk yapmış bilmiyorum ama. Şöyle e, iki tane ev gördünüz ya, kafe. E, hangisi daha güzeldir bilmem. Ama şöyle inelim bir. Böyle. Görünüşler böyle. Ee, yani şimdilik videomu bununla bitirmek istiyorum. Ee, şeyin de Minecraft serisinin üçüncü bölümünün de haftaya ee, cuma olabilir, cumartesi olabilir. İşte o gün geleceğini söylüyorum. Ee, eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.